Merhaba arkadaşlar. Kulak eşitleme nedir? Bilinen kaç teknik vardır? Bu tekniklerin birbirine olan artıları eksileri nelerdir? Ve hangisini kullanmamız gerekir? Bugün size bahsedeceğim konu bu. Biz dalışa geçtikten sonra kulak üzerinde basınç oluşmaya başlar. Dolayısıyla orta kulaktaki basınç azaldığı için kulak zarı içeriye kıvrılmaya başlar. Bu da ciddi bir acıya ve ağrıya neden olur. Bu ağrıyı ortadan kaldırmak amacıyla yapılan manevra veya tekniğe ise kulak eşitleme denir. Kulak eşitleme de kısaca anlatmak gerekirse östaki borusu yoluyla orta kulağa hava pompalama işlemidir. Basitçe böyle anlatılabilir. Orta kulak hava basıncının da çevre basıncına, yani denizdeki basınca eşitlediğimiz takdirde kulağımızı eşitlemiş oluruz. Tabii bu her zaman yapılması mümkün bir işlem değildir. Bunun için burun kanallarımızın, sinüslerimizin, östaki borusunun açık olması gerekir. Herhangi bir gribal enfeksiyon, iltihap olmaması gerekmektedir. Ve kulak eşitlemeyi yaparken şu an bilinen 4 farklı yöntem vardır. Bunlar Toynbee manevrası, Edmonds tekniği, Frenzel manevrası ve Valsalva manevrasıdır. Toynbee'ye hiç girmeye gerek yok. Çünkü bu manevra çok etkili bir yöntem değildir. Yutkunma suretiyle yapıldığından az bir basınç oluşmaktadır. Bu basınç bizim kulak eşitlememize yeterli değildir. Daha çok su dışında araçla mesela seyahat ederken, dağdan tepeden inerken ya da çıkarken ki basınç değişimlerinde kullanmak daha uygundur. Valsalva manevrası ise maalesef en çok kullanılan yöntem. Ağız ve burun kapalı iken dışa nefes verme suretiyle yapılır. Yani burnunuzu elinizle kapadığınızda ağzınızda sıkı bir şekilde kapayıp dışarıya nefes vermeye çalıştığınızda havayı östaki borusundan orta kulağa ilettiğinizde dediğim gibi az önce orta kulak basıncını tamamlamış oluyorsunuz. Bu şekilde de kulaklarınız eşitlenmiş oluyor ve manevrayı tamamlamış oluyorsunuz. Maalesef diyorum çünkü valsalva manevrası yüzünden birçok kişinin kulak zarı yırtılmakta. Bu teknik aşırı zorlamaya dayandığı için, çünkü ne varsa yükleniyorsunuz. Bazen kulak açılmıyor. Açılmama nedeni genelde iltihap veya gribal enfeksiyon olmakta. Bunun sonucunda dalgıç kulağını açmak için sürekli yükleniyor. Bir tık daha yükleniyor, bir tık daha yükleniyor. Bu şekilde kulak zarına zarar veriyor ya da burunda oluşan iltihabı ya da akıntıyı orta kulağa gönderip başka sorunlara, kulak sorunlarına neden oluyorsunuz. Frenzel manevrasının artısı ise yine ağız ve burnumuz kapalıyken bu sefer dilimizi kullanıyoruz. Dilimizin arka kısmındaki adeleleri kullanıyoruz. Bu adeleleri kullanarak genizimizdeki havayı yine östaki yoluyla orta kulağa yolluyoruz. Bunun daha iyi olma nedeni Valsalva'daki gibi birden ve kuvvetli bir şekilde yüklenme şansımız yok. Çünkü genizimizdeki havayı sadece kullanıyoruz ve limitli bir hava olduğu için kulaklarımıza ciddi bir yük bindirmemekle birlikte 30-40 metre gibi ciddi derinliklerde dahi kulağımızı sorunsuz bir şekilde eşitlememizi sağlamaktadır. Özellikle yeni başlayanlar için kesinlikle tavsiyem frenzel tekniğidir. Çünkü kendinize zarar verme şansınız yok. Fakat bazı durumlarda Valsalva'yı da kullanmak gerekebilmekte. Çünkü kendinizi iyi tanıyorsanız, belirli bir dalış tecrübeniz varsa bazı durumlarda valsalva ile Frenzel'le yapamayacağınız baskıyı yapıp kulağınızı açabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi belirli bir dalış tecrübeniz olmadan bu işe girmemeniz en doğrusu olacaktır. Valsalva için şöyle bir örnek vereyim. Tüplü dalış yaptığım dönemlerde mecbur iş için dalıyorsunuz ve o gün dalmanız gerekmekte. Frenzelle tabii ki bir yere kadar açabiliyorsunuz kulağınızı. Bazen daha yüksek basınçlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü hafif kırgınlık olabiliyor, gribal enfeksiyon, burun akıntısı, geniz akıntısı olabiliyor. Bu durumlarda Frenzeli uyguladığınızda yeterli gelmeyebiliyor. Böyle durumlarda mecburen Valsalva'ya başvuruyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz bunu da? Mesela 4-5 metrede kulağınız acıyor olsun. 4-5 metre indiğinizde kulağınız acımaya başladığında valsalva yöntemiyle kulağınızı eşitlemeye çalışıyorsunuz. Baktınız açılmadı. Bir miktar yukarıya çıkıp kulağınızı rahatlatıyorsunuz. Sonra tekrar yine aynı derinliğe inip tekrar valsalva yöntemiyle deneme yapıyorsunuz. Tekrar açılmadı. Yine kulağınızı rahatlatmak için bir miktar yukarıya çıkıyorsunuz. Bu şekilde in çık yöntemiyle deneme yapıyorsunuz. Fakat ciddi şekilde yine zorlamıyorsunuz tabii ki. Bir süre bu şekilde denediniz. Baktınız kulağınızda bir açılma kıpırtısı oldu. Birkaç kere daha zorlamadan deneyebilirsiniz. Fakat 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu. İndiniz çıktınız, indiniz çıktınız. Baktınız hiçbir ışık yok. Açılmaya dair en ufak bir ibare yok. O zaman tabii ki zorlamanın bir anlamı yok. Çünkü bu işten ekmek yiyorsunuz. Bugünkü dalışı kurtarayım derken kulağınıza hasar verdiğiniz takdirde belki aylarca dalış yapamayacaksınız. Kulağınızın tedavi olması, düzelmesi vesaire sonuçta daha büyük zarar verecek size.
Ama dediğim gibi kendinizi fazla zorlamadan yine denemekte fayda vardır diye düşünüyorum. Çünkü bazen yukarıya inip çıkarken bu basınç değişikliği östaki borusundaki ya da sinüs kanallarındaki iltihapta bir oynama yapıyor ve sinüs patlaması şeklinde bu iltihabı dışarıya atabiliyorsunuz. Attığınızda da ciddi bir rahatlama oluyor. Hem dalışınızı yapabiliyorsunuz hem de iltihabı atmış oluyorsunuz. Sinüsleriniz temizlenmiş oluyor ve dalışınıza sorunsuz devam edebiliyorsunuz. Fakat yine tekrar ediyorum, Valsalva'yı yaparken kendinizi çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü günü kurtarayım derken aşırı bir yüklenme çok ciddi kulak yaralanmasına neden oluyor. Edmonds tekniği ise son olarak valsalva ya da frenzel manevralarını yaparken alt çeneyi ileriye doğru itme şeklinde yapılır. Alt çeneyi ileriye doğru ittiğimizde östaki'de orta kulakta bir rahatlama olacaktır. Yani aslında bu bir teknik değildir. Valsalva ve Frenzel'e ek bir destek diyebiliriz. Hatta bu tekniği çok iyi uyguladığınızda ben bunların karması bir şey yapıyorum. Bu sayede kulaklarımı eşitlerken elimi burnuma hiç götürmeden 10-12 metrelere kadar çok rahat bir şekilde inebiliyorum. Bu da tabii ki ciddi bir avantaj sağlamakta apnea süresi bakımından. Ayrıca bir başka avantajı da eliniz boşa çıkacağından fenerinizi tutuyorsanız daha rahat tutacaksınız. Ya da atıyorum 5-6 metreye bile inseniz bir kayaya tutunmanız gerekebilir bazen. Kayayı çok daha rahat tutacaksınız. Yani iki bakımdan da hem apnea süresi bakımından hem de elinizin boşa çıkması bakımından nereden bakarsanız bakın ciddi bir avantaj. Fakat gerçekten zor bir yöntem. Hele yeni başladıysanız ya da uzun süre dalıyor olsanız bile epiglotis ve küçük dile hakim değilseniz gerçekten bunu yapmak denemeleriniz bile olsa bazen yapamayacağınızı bile düşündüğünüz olabilir. Zaman alacaktır. Ama bu işi seviyorsanız gerekli zaman tabii ki de ayırabilirsiniz. Yoğun bir çalışmayla, tabii ki sabırla bunu deneyerek her insan kolaylıkla yapabilecektir. Ama dediğim gibi ciddi bir sabır gerekmekte. Yine bu videoya bağlayıcı bir video daha çekeceğim ilk fırsatta. Epiglotis kontrolü ile ilgili. Çünkü frenzel tekniğinin de ya da nefes tuttuğumuzda biliyorsunuz diyaframatik tutuş apnea süresini ciddi şekilde azaltmakta. Bunun yerine gırtlak kapama yapmak her zaman tercih edilen bir şey. Tabii ki gırtlak kapama yapmak için yine epiglotisi aktif kullanmak lazım. En kısa sürede bununla ilgili bir videoda çekmeyi düşünüyorum.
Sorularınız yine olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. En kısa zamanda yine cevaplamaya çalışacağım. Yeni videolar konusunda önerilerinizi her zaman bekliyorum. Ayrıca bu videoya yine dönecek olursak kulak eşitleme ile ilgili yaşadığınız tecrübeler varsa, geçirdiğiniz rahatsızlıklar, tedavi süreci, bu tarz şeyleri de yorumlarda paylaşırsanız özellikle yeni başlayan arkadaşlar için ciddi faydası olacağını düşünüyorum. Ya da bundan sonra yaşanacak sıkıntılar veya tedavi sürecinde muhakkak faydası olacaktır. Su ne kadar güzel olursa olsun ya da yapacağınız av ne kadar müthiş olursa olsun her zaman önce sağlık diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dalın sağlıcakla, en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.